Selamün aleyküm. Aynur'un hayatına ve evime hoş geldiniz, sefa geldiniz. Takipçilerim nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Sizler nasılsınız canlarım, bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin Rabbim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşımı kahvaltıya çağırdım. Kahvaltı hazırlıyorum canlarım. Patates kızartıyorum. Yumurta haşladım. Kahvaltılıklarımı çıkarttım masaya. Arkadaşımı bekliyorum. Lilya'mız gelmiş, hoş gelmiş. Sefa gelmiş. Lilya, hoş geldin Lilya. Hoş geldin kanki.
Ay hoş bulduk Aynur abla. Vallahi çok yoruldum.
Patatesimiz kızarıyor canlarım. Patlıcan, biber, havuç kızarttım. Yumurta haşladım. Lilyam gelmiş. Hoş gelmiş. Çocuğun karnı acıkmış. Canlar kahvaltımız hazır. Arkadaşım gelmiş, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hoş bulduk.
Patatesimiz kızarıyor, kızarıyor.
Siz de arkadaşımın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşımı beğeni ve abone yapmayı unutmayın lütfen.
Acıkmış arkadaşlar. Bak hele şuna.
Ne yiyeceksin? Ne ne ne?
Boyu da kısa geldi. <laughs> Ne istiyor? Bize afiyet olsun canlar.
Çekecek Lilya çantamın ne?
Komşum gelmiş, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Zuhal komşum. Bu da arkadaşım Esmeray. Üçüncüye hamile komşum. Üçüncüye de oğlumuz oluyor. İkisi oğlan, üçüncü de oğlan. Allah'ım hayırlısını versin.
Ömer Asaf geliyor.
Sağ ol. İsmini ne biliyorsun bacım?
Ömer Asaf.
Allah daha düşünüyoruz. Kura çekeceğiz çocuklarla.
Hayırlısı olsun. İnşallah Allah'ım hayırlısını versin Rabbim.
Kura biz de kura çektik çektik. O kuralar hiçbir işe yaramıyor. Hangine çok oy verildiyse o dedik ama aklımıza sonra hiç gelmeyen Lilya'yı verdik.
He.
Değil mi? Hayırlısı olsun ya.
Bakalım.
Sağlıklı sıhhatli olsun da hayırlısıyla kucağına
Amin.
Çocukların her biri bir isim söylüyor.
almayı nasip etsin.
Ee, seninkiler ne
Değil mi?
Herkes.
söylüyor?
Valla Yasin Yiğit diyor. Biz bir Miraç düşündük.
Miraç verme ya.
Geri Hayrettin başka bir isim söylüyor.
Şey, Hayrettin abi gel şey yapmıyor mu Necla ablayla?
Dedim kura çekek şans hangisi çıkar? Yok ona karışmıyor. Ha.
Karışmıyorlar mı? Hmm.
Kendiniz ne koyarsanız diyor.
Bu da Lilya'mız. Üçüncü kızımız.
Ya.
Üçüncü oğlumuz gelecek. Aralarında kaç yaş var Zuhal, en küçüğüne şimdi bunun doğacak?
Yasin. Yasin mi?
Hı.
on dört, on beş.
on beş sene sonra bir daha doğuruyor.
Bizim Şevval'le Lilya gibi senin de.
He.
Hayırlısı olsun. Komşucuğum gelmiş, arkadaşım gelmiş. Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Hayırlısıyla kucağına almayı nasip etsin Rabbim. Sağlıklı sağlıklı doğumun ya.
Amin. Görüş. Lilya'ya çorba yediriyoruz canlar. Şehriye çorbası pişirdik. Bak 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 şimdi Lilya yemek yiyecek. Aç.
Hmm. Şifa olsun. Değil mi Lilya? Bak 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 geliyor uçak geliyor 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 geliyor. Mama yiyormuş bu. Tatlı mı? Tatlı mı? Güzel mi? Güzel mi? Güzel değil mi? Hmm. Mama güzelmiş çorbası. Afiyet olsun Lilya'ya.
Gittim iki buçuk.
Bacımla kahveyi yaptım canlarım.
Düşeceksin Lilyacığım.
Kankimle kahve içeceğiz. Lilya.
Yüzümü batırıyorduk buralara.
Lilya.
Ağzımıza yıkadık.
Bak bir Lilya. Kahve içeceğiz değil mi kızım? Değil mi? He, kahve içeceğiz bacımla. Bize afiyet olsun. Takipçilerim. Hayırlı akşamlar takipçilerim. Fotoğraflar çocuklarımın. Kankim Esmeracığım gitti. Sağ solu topladım. Süpürgeyi çektirdim. Size bir dışarıdan çekim yapayım dedim. Hava çok güzel. Bak sobaları yakmaya başladılar canlar. Sobaları yakmaya başladılar. Soba yanınca iz çok oluyor. Çamaşır asamıyoruz. Takipçilerim. Çok güzel hava, yumuşacık ama nefes alamıyoruz. Akşam yemeğimi hazırladım. Oğlumu bekliyorum. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Buradan size videomu sonlandırıyorum. Takipçilerim. Abone ve beğeni yapmayı unutmayın canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.